Günaydın. Bugün çarşamba. İşte hafta içinin en güzel günü. <laughs> Çünkü hafta sonu olunca her yerde kalabalık oluyor. O yüzden hiçbir yere gitmek istemiyorum. Bugün nereye gideceğim? Tahmin edin. Bu kıyafetten. Tabii ki kayak yapmaya gideceğim. <laughs> Şimdi arkadaşım uyuyor. Ben de ses yapamıyorum. Evet. Neyse. Bugün plan ne? Gidip geleceğim. Kayak yapacağım. Kalmayacağım. Uyandı. Good morning. <laughs> Günaydın. <laughs> Evet. Evet, hazırım. Hadi gidelim. Ya yapma.
Çık buradan.
Şimdi daha bozulmadı. Bozmadılar. Ben bozulacağım. Evet. Çekiyorum şimdi. Ah, kayıyor. Kayıyor. Bir daha.
Evet, kayak yapmayı bitti. Şimdi bu kadar yani. Bir gün içinde ne ne olacak ki? Bu kadar. <laughs> Çok soğuk, acayip soğuk. Gördüğünüz gibi bak, her yerde kar. Aslında biraz açıldı. Ben kayak yaptığım zaman yani hava karardı. Hava bayağı çok kötüydü. Yani videoda gördüğünüz gibi öyleydi. Ama bakın şimdi o kadar açıldı ki. Çok güzel. Yani çok güzel şimdi. Şimdi düşünüyorum bir daha yapayım mı bir daha yapmayayım mı? Yap. Şimdi bacaklarım çok ağrıyor, çok acıyor. Başka zaman tekrar yapalım belki. <laughs> Bu kadar. İzlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bye.